Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'den ayrılığı futbol dünyasında tartışılmaya devam ederken, Corriere dello Sport editörü Ivan Zazzaroni, Portekizli teknik adama yönelik eleştirilerin haksız olduğunu savundu. Zazzaroni, köşe yazısında Mourinho'nun çağ dışı bir teknik direktör olarak gösterilmesini eleştirdi. Basın ve taraftarlar, Mourinho'yu demode, yıpranmış ve bitmiş bir teknik adam gibi damgaladı. Hatta, yine mi kovuldu, hadi anıtını yıkalım, dediler. Oysa kimse onunla futbol üzerine konuşmamış, çalışırken görmemiş. M O U R I N H O N U N kariyerine vurgu, İtalyan gazeteci, Mourinho'nun yirmi altı kupa kazanarak yakın tarihin en başarılı teknik direktörlerinden biri olduğunu hatırlattı. Real Madrid, Inter, Chelsea ve Manchester United'daki başarılarını örnek gösterdi. Mourinho, Fenerbahçe'de dört yüz yirmi dört gün kaldı, bu da kulübün son dönemdeki en uzun süreli teknik direktörlüğü. Buna rağmen hala, bitti, deniyor. A N G E L O T T I F O R M D A Y S A M O U R I N H O neden bitsin? Zazzaroni, Portekizli hocanın yaşı üzerinden yapılan yorumlara da tepki gösterdi. Mourinho, Gasperini'den beş, Ancelotti'den dört yaş küçük. Onlar hala zirvede kabul ediliyor ama Mourinho için, bitti, deniyor. Bu çifte standart, M O U R I N H O sonrası işler daha da K Ö T Ü L E Ş İ R, Zazzaroni ayrıca Mourinho'nun ayrıldığı takımların daha iyi sonuçlar almadığını da vurguladı. United, Tottenham ve diğer kulüpler Mourinho'dan sonra büyük bir sıçrama yapmadı. Onun ayrılışından bu yana gelen hocaların da çoğu kovuldu, o hala birinci sınıf, yazısını kişisel bir notla bitiren Zazzaroni, Mourinho hala birinci sınıf bir teknik direktör. Ona, bitti, diyenler, onunla futbol konuşmamış kişiler. Ben taraflıyım, doğru kişiyi tanıyorum, ifadelerini kullandı.